Baskil Kaymakamı Mahmut Sami Yılmaz ve kaymakamlık personelleri Şehit Fethi Sekin'in kabri ve Hacı Hasan Baba Türbesi etrafında temizlik çalışması gerçekleştirdi. Baskil Kaymakamı Mahmut Sami Yılmaz ve kaymakamlık personelleri şehit polis memuru Fethi Sekin'in kabri ve Hacı Hasan Baba Türbesi'nin bulunduğu alanda kapsamlı temizlik çalışmaları gerçekleştirdi.
Buraya gelen ziyaretçilerin e, burada e, böyle pis görüntülerle karşılaşmaması.
Baskil Kaymakamı Mahmut Sami Yılmaz, Fethi Sekin'in kabrine ve Hacı Hasan Baba Türbesi'ne ziyarete gelen vatandaşların daha güzel bir ortamla karşılaşmalarını istediklerini kaydetti.
Öncelikle e, Şehit Polis Fethi Sekin'in bulunduğu kabrin etrafındaki mezarlıkla hemen Hacı Hasan Baba'nın karşısında bulunan e, mezarlığın etrafında e, güzelleştirme çalışması yap, yapıyoruz şu anda. E, öncelikle biraz alanı genişlettik. Yolumuz vardı, o yolu genişlettik. Ardından etrafta panel çitle daha sonra bir kısmını da kafeslerle çevireceğiz. Güzel bir görünüme kavuşturacağız. Ardından Hacı Hasan Baba Türbesi hemen yanı başında bulunan ve insanların çoğu zaman ziyaret ettiği, yoğun bir şekilde geldiği bir mesire alanımız var. İnsanlar buraya vakitlerini geçirmeye geliyorlar. Aynı zamanda hem Hacı Hasan Baba Türbesi'ni ziyaret ediyorlar. Ardından da e, bu bulunan e, mesire alanına geçip orada vakit geçiriyorlar. Biz işte o e, mesire alanında birkaç düzenleme yapmayı düşünüyoruz. Hem temizlik faaliyetinde bulunarak e, hem de insanlar geldiğinde daha rahat bir mekanda kamelyalarıyla, oturaklarıyla, suyuyla vesaire daha güzel bir ortamda vakit geçirebileceği bir mekan haline getirmeyi düşünüyoruz.
Kaymakam Sami Yılmaz, Şehit Fethi Sekin'in kabri ve Hacı Hasan Baba Türbesi etrafında düzenlemeler yapılacağını söyleyerek kültürümüze, tarihimize sahip çıkmaya çalıştıklarının altını çizdi.
Çok yoğun bir şekilde ziyaret edilen bir yer. İşte insanlarımız ziyaretine geldiğinde daha rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde e, ziyaret edebilsinler, burada vakit geçirebilsinler diye türbe etrafında da bir düzenleme yapmayı yine düşünüyoruz. Hem genişletme yaparak hem de türbenin girişini ve çıkışını, caminin giriş ve çıkışından kurtararak, ayırarak e, insanların daha huzurlu, bu işin adabına daha uygun bir şekilde ziyaret etmelerini sağlayacağız. Ve bir başka hususta yine bu bölgede yapacağımız diğer bir çalışma e, Fethi Sekin kabrinin etrafında hem e, orada bir yol düzenlemesi, park çevre düzenlemesi hem de insanlar geldiğinde orada oturabileceği, vakit geçirebileceği e, küçük bir alanda yapmayı hedefliyoruz. İnşallah şu anda bir kısmını başladık, yolu genişlettik. E, yakın zamanda e, önümüzdeki günlerde etrafının panel çitle çevrilmesi, kafeslerle çevrilmesi çalışmasını yapacağız. Ardından da diğer çalışmaları sırayla yapacağız. Baskil Kaymakamlığı olarak biz e, tarihimize ve kültürümüze sahip çıkmamız gerektiğine inanıyoruz ve bunun için de Baskil'in tarihine ve kültürüne sahip çıkarak bunu göstermeye çalışıyoruz.